Medine-i Münevvere'deyiz. ONUN Şehirleri programında içinde bulunmuş olduğumuz çağların en önemli problemlerinden birisi olan cedel, münakaşa, münazaaya karşı neler yapılabilir? Bu mevzuyu değerlendiriyorken hangi parametrelerle hadiseye yaklaşmalıyız? Bunu konuşuyoruz. Sevgili kardeşim Hasan, nasıl gidiyor?
Çok şükür hocam. Elhamdülillah.
Neye şükür?
Allah'a şükür.
Elhamdülillah.
İslam'ın her konuda olduğu gibi iletişim hususunda da ortaya koymuş olduğu model çok sade ve net. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ya hayır konuşunuz ya da susunuz.
Of.
Fakat
Biz sizin yaşınızda gençken bu hadis, Allah kendisinden razı olsun, Allah rahmet eylesin. Muhammed Fuat Abdülbaki diye bir hadis alimi var. Allah kendisinden binlerce kez razı olsun. Onun hazırlamış olduğu bir müttefakun aleyh hadislerle ilgili 3 ciltlik bir eser vardı. El-Lulu vel Mercan. Orada 134 numaralı hadisti bu. Kod numarası 134'tü. Biz kardeşlerimizle bir yere gittiğimizde falan böyle bir şey olduğunda, mesela bir şey konuşuluyor falan, hemen bakardık birbirimize, işte 134 derdik, tamam mı? Tabii karşıdaki adam anlamazdı bunun ne olduğunu, 134'ün ne olduğunu ondan sonra. Ama biz anlardık ki ya dikkat et, motor hararetini biraz son. O gün yine çok hoşuma giden bir şey öğrendim. İşte bu Facebook'ta, Twitter'da bilmem ne falan bir kız kardeşimiz kendi telefon numarasını isteyen birisine mesaj olarak 1732 diye <laughs> yazmış göndermiş. O da demiş ki ya böyle telefon numarası mı olur, işte bu eksik filan. Ondan sonra demiş ki 1732 İsra Suresinin 32. ayet-i kerimesi. İşte siz zinaya yaklaşmayınız. Yani bu formülleri hayatımızın içinde cari ve meri kılmamız lazım. Değil mi?
tabii ki hocam.
Bakın nasıl bir formül. Ya hayır konuş ya sus. Veya bir başka formüle utanmazsan istediğini yap. Resulullah diyor ki bütün peygamberlerden tevarüs eden sözlerden birisidir bu. Bütün peygamberlerin kendi külliyatları arasında olan bir şey bu. Ne? Utanmazsan dilediğini yap. Bakıyorsun adam, anlatıyorsun anlatıyorsun, ya yok adamda tık yok. Ve kendi günahına seni şahit etmek istiyor. Yapacağın tek şey var. Kardeş utanmazsan istediğini yap. Yani motoru öğütebiliyorsa <laughs> yap yani, ne yapıyorsan yap. Ne yapabilirim? Evet, devam edelim Hasan'ım.
Demin de söylediğimiz gibi hocam, ya hayır konuşup ya da susmamız gerektiği yerde maalesef günümüz insanı karşısındaki insanı tahakküm kurmak için tahakküm kurma amacıyla gürültülü konuşmayı ve ağzından tükürükler saçarak konuşmayı kendine araç edinmiş halde. Maalesef en tehlikeli sözlerden biri de şudur.
Hamza hiç böyle yapmıyor değil mi?
Yok estağfurullah, Hamza için <laughs>
Öyle gürültülü konuşma falan. Tamam.
En tehlikeli sözlerden biri de şudur. Beni kabul eden böyle kabul etsin.
Ya.
Maalesef bu da çatışma ve ihtilafı doğuran sebeplerin başında gelir belki de. Peki hocam günümüz insanın çatışmayı, ihtilafı ve uzlaşabilecek sebeplerin yok etmesinin sebepleri nelerdir?
Hadi ekle.
Bu benim yaşam tarzım diyorlar mesela.
Ya.
Ya <laughs> bu benim yaşam alanım. Hani buna ne diyebiliriz?
Bir de çok özür diliyorum sevgili Hamza. Bütün televizyon programlarına falan bakıyorum. Gençlere yönelik programlarda. İşte bu tarz benim tarzım. İşte lifestyle, private life, özel hayat falan böyle. Adamlar durmadan böyle bir şey. Yani oysa ki Bediüzzaman Said Nursi rahmetullahi aleyh Üstad diyor ki işlenen her günah topluma karşı işlenmiş bir cinayet gibidir. Ve ferdi hata var mı ya? Her türlü rezaleti merhaneti yapacaksın. Benim aldığım havayı kirleteceksin. İçtiğim suyu kirleteceksin. Ondan sonra kalkacak bu benim hayat tarzım. Olur. Ne ala ne memleket. Hele bir de özgürlük diye bir şey icat etmişler. Ya ahlak olmadan özgürlük olur mu? Ahlaksız özgürlük en büyük cinayettir. Ahlaksız akıl en büyük cinayettir. Anlam olmadan akıl olur mu ya? Şimdi bakıyorum ya bu benim hayat tarzım. Ne ala ne memleket. Bu da benim hayat tarzım. Bir şey mi olur ya? Ve o gençlere bir yükleme. Ya o gün bir çocukla görüştüm. Emo diye bir şey var biliyorsunuz. Bu bir zümre onlar. Emo diye. Kocatepe Camisi'nin orada. Çocuk saçlarına bir şeyler yapmış filan böyle. Ya ben güldüm. Yani ben gülünecek bir şey gördüm. Belki o onun için çok şey bir şey. Yani çok anlamlı bir şey. Bir mesaj vermek istiyor yavru. Yanaştım dedim ki ya bunu nasıl yaptın filan dedim. Şöyle bir baktı. Neyi dedi? Ya bu saçlar dedim. Nasıl böyle oldu filan. Ya yanlış anlama dedim. Yani merak ettiğimden soruyorum dedim. Bir durdu filan önce bir bön bön baktı. Ondan sonra dedi işte her sabah yapıyorum filan dedi. Ne kadar sürüyor dedim. En az 45 dakika dedi. Yani çocuk her sabah 45 dakika o saçlarını o şekli verebilmek için aynanın karşısında bir sürü jölenin tecavüzüne maruz. O jölelerle bilmem nelerle filan. Ya ama bunun arkasındaki akıl ne? İşte bu tarz önemli yani. Bu tarz senin tarzın filan. Ne senin tarzın ya? Ben çocuk gördüm ya bacağındaki kot pantolu yırtıyor. Niye yırtıyorsun yavrum diyorum. Abi diyor geçen sene tek dizi yırtık pantolonlar modaydı diyor. Bu sene diyor aynı pantolonun çift dizi yırtıkları moda diyor. Diğer dizini de ben yırtıyorum diyor para vermemek için diyor. Şimdi bu kimin tarzı? Kim icat etti bu tarzı? Bu tarzdan kim para kazanıyor? Ha, uyandırmamak için ne yapacaksın? Özgürlük. Bunu giymeye senin de hakkın var. Bunu giyince var ya çılgın görüneceksin. Oo.
Allah muhafaza buyursun ya. Böyle bir şey var mı ya? Evet, devam et bakalım Hamza abi.
Ben bunu söyleyecektim abi. Bunun için ne diyebiliriz? Siz söylediniz zaten.
Ne diyeceğiz? Güleriz ya. Biz tebessüm ederiz. Yani biz kimseyi tahfif etmeyiz, kimseyi tahkir etmeyiz. Eğer bir suçlu aranıyorsa o suçlu biziz. Hatalı birisi aranıyorsa o hatalı biziz. Bir ağır cürm işleyen birisi varsa o da biziz yani. Niye? Çünkü tembellik yaptık. Vazifelerimizi yerine getirmedik. İhmal ettik toplumumuzu ve insanımızı. Ya suçlu biziz. Yoksa ben o yavrulara ne söyleyebilirim ya? Ben bütün kardeşlerim bilirler. Yani hayatımda beni en çok üzen hadiselerden birisidir. Ankara'da biliyorsunuz Kennedy Caddesi diye bir cadde var. Tunalı Hilmi Caddesi'nin hemen arka tarafında. Üzerinde Türkiye'nin en iyi 3 üniversitesinden birisinin montu olan bir kız çocuğunu ben gördüm. Ne almışsa, yani kendisini iyileştirmek için hangi bağımlılık yapan maddeyi almışsa bilmiyorum. Ama kızcağız duvarın dibine çökmüş, bacaklarını açmış. Çok özür diliyorum hanımefendi kardeşlerimizden. Üzerinde kot pantolon var. Fakat yavrum altına hacetini yapmış. O idrar bacaklarından yola akıvermiş pantolonundan. Kızın başı önüne düşmüş. 3-5 tane çakal kızın etrafında gözleriyle yırtıcı bir sırtlan gibi kızı seyrediyorlar filan. Kardeşler dediler ki abi burada durmayalım, gidelim. Dedim bizim burada durmamız lazım. Ta ki ambulans gelene kadar orada bekledik. Daha sonra kızcağızın ambulansa bindirilip gönderilmesine refakat ettik. Ya şimdi biz bu yavruya ne diyebiliriz ki? İşte Ankara'da güya gençlerin eğlenmiş oldukları 3-4 tane mekan var. Gidin bir bakın ya. Adam kampanya yapıyor. Kampanyanın ismine One Drink Free miydi? Ne diyorlar? One Drink Free. Birincisi bedava. İç. Kampanyaya bak ya. Bu yavruya ben ne diyebilirim ya? Benim bir kardeşim vardı. Bodyguard olarak çalışıyordu. Gençlerin takılmış olduğu eğlence tesislerinden birisinde. Abi diyordu içiyorlar, içiyorlar, içiyorlar. Ondan sonra geliyorlar parmaklarını yavrular boğazına sokuyorlar. Midelerinde ne varsa boşaltıp sonra tekrar içmeye gidiyorlar. Hatta ilacı varmış. İşte bir ilaç atıyormuşsun, kusturuyormuş seni. Ne varsa hepsini kusup tekrar o yavrular içeriye gidiyorlar. Bu yavrulara yapılacak tek şey var ya. Biz sizin dostunuz. Ayıplamıyoruz. Kınamıyoruz. Buradayız. Ve bu memleket, bu gemi bizim gemimiz. Diğer soruya gelince. Niye? Çünkü çok rahatız.
Çünkü kendimize böyle bir yalan efsane uydurmuşuz, bir mitoloji uydurmuşuz insana dair. Hollywood da bunu desteklemiş. Tamam mı? Bir dokunulmaz zırh uydurmuşuz. İşte sizin biraz önce söylediğiniz gibi sen böylesin. Seni böyle kabul etmek zorundalar. İşte bu senin tarzın filan gibi. Hiç durmadan ferdiyetçileştiren, hiç durmadan parçalayan, hiç durmadan ufaltan bir şey. Bu daha üst yapılarda, sosyal organizasyonlarda da kendisini gösteriyor. Bakıyorsunuz, sosyal faaliyet yapmak için ortaya gelen yapılarda bir bakıyorsunuz. Açılmak, paylaşmak, insanlara faydalı olmaktan mağda bir müddet sonra bir kulüp havasına büründüklerini siz görüyorsunuz. Oysa ki bizler mücadele edeceğiz. Ne için? Bu toplumun rüyalarını düzeltmek için. Kendimizden fedakarlıklar yapıp İsar saikiyle beraber mücadele edeceğiz. İşte içinde bulunmuş olduğumuz durum ortada. Bir, rahatlık. İki, ikinci hadise birincisinden çok daha tehlikeli. O da ne? Enaniyet. Asla kendimiz üzerinde kabul etmemiş olduğumuz hakikat noktasında hiçbir şeyin hükümferma olduğunu kabul etmiyoruz. Her şey işimize yarıyorsa eyvallah, yaramıyorsa kaldıralım. Üç, hayatı menfaat ve haz ekseninde yaşıyoruz. Allah Resulü Efendimiz tevazuyu tarif ediyorken diyor ki tevazu kimden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin doğruyu kabul etmektir. Sahabe efendilerimiz bunun tefsirini yapıyorken diyorlar ki bir çocuktan dahi gelse, bir çocuktan dahi gelse. Şimdi siz hayata menfaat ve haz ekseninden bakacak olursanız ne olur? Elinizdeki şeyi kaybetmemek için tek şeyi duyarsınız. Sahip olmuş olduğunuz kuvveti kaybetmemek için ne yaparsınız? Sırf onu koruyabilmek için onun üzerinde durursunuz. Ve ona kimsenin yaklaşmasına müsaade etmezsiniz. Ama mesela diyelim ki siz hakikat arayışındasınız. Tabi'in efendilerimiz, sahabe-i kiram efendilerimiz tarif ediyorken diyorlar ki siz nasıl ki hurmanın iyisini seçiyorsunuz. Hurmanın iyisini seçiyorsunuz. Sahabe efendilerimiz de konuşulan sözlerin arasında sözün güzellerini seçerlerdi. Hikmetlilerini seçerlerdi. O söz kimden gelecek olursa ona tabi olurlardı.
Siz menfaat ve haz ekseninde bakacak olursan, şimdi ben bakıyorum, herkes konuşma arzusu içinde. Nasıl daha çok konuşabilirim? Nasıl daha çok söz kapabilirim? Şimdi bir de demagoji diye bir şey çıkmış ki, güya sözü etkili söyleme sanatı. Hasbelkader böyle bir seminere katıldım. Duruyorken şöyle dur. Bakıyorken şöyle bak. Konuşuyorken şöyle başla. Başlangıç çok önemli. Bitiş daha önemli. Vesaire vesaire vesaire. Peki söylenen söz önemli değil. Niye? Ne söylediğiniz önemli değil. Önemli olan onu nasıl söylediğiniz. Ya böyle şey mi olur ya? Bu nasıl bir kafaya? Ambalajı iyi olsun, içinde ne olursa olsun. Niye? Çünkü temelde menfaat var ve haz var. Elbette ki bizler Müslümanlar olarak estetik düşüneceğiz. Nezaket ile beraber davranacağız ve hikmet perdesinde bir hayat yaşayacağız. Ama mahiyete de bakacağız. Bir şeyin içinde ne var ona da bakacağız. Ve dördüncüsü, çok önemli olan bir şey var. Allah Resulü Efendimiz vehin denilen bir hastalığa karşı bizi ikaz ediyor. Allah Resulü Efendimiz vehin de tarif ediyorken diyor ki, ölümsüzlük düşüncesi. Tevehhüm-ü ebediye. Bu dünyada yolcu olan bir insan, bu dünyada fani olduğunu bilen bir insan, hem iddiasında hem sevgisinde Allah için sever, Allah için iddia eder. Şimdi böyle olmayınca ne olacak? Herkes Allah muhafaza buyursun. Hüküm ferma olabilmek için, iktidar kurabilmek için kendisini tartışılabileceği bütün zeminleri ortadan kaldıracak. Onun için modern insan huzursuzdur. Onun için modern insan mutsuzdur. Onun için modern insan İslam'a muhtaçtır, vahye muhtaçtır. Bu. Ahmet abi, nasılsın?
Evet. Elhamdülillah abi, siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Buyur bakalım.
Abi bir Müslüman ve bir düşünen insan olarak çatışma, tartışma ve ihtilaflara karşı tarzımız ve tavrımız nasıl olmalıdır?
Buna çok basit bir cevap vereyim. Yani madde madde. Bize bir haber geldi. Çünkü haber iletişimin temel maddesidir. Yani bir haber gelecek. Bu haber sözlü olacak, görsel olacak vesaire bir şekilde gelecek. Bu haberin bizim üzerimizdeki etkisine göre de bir iletişim biçimi ortaya çıkacak. Ya eskilerin dediği gibi müdavele-i efkar olacak, münazara olacak veyahut da bugün modern iletişim biçiminin üzerine dönmüş olduğu münazaa, münakaşa demiş olduğumuz şey olacak. İhtilaf normal mi? Normal. Bakın üç kişi var karşımda. El, ayak, göz, kulak birbirinden farklı. Buraya siz kalksanız babalarınız otursa onlar da farklı. Dedeleriniz otursa onlar da farklı. Allah size saliha ve salih evlatlar versin. Çocuklarınız otursa onlar da farklı olacaklar. Rabbim farklılık esası üzerine yaratmış. İhtilaf normal. Ama çatışmaya gelince kardeşler, bu sözüm önce kendi nefsime sonra size. Size bir haber geldiği zaman yapacağınız birinci şey, delili nereden? Bu sözün, bu bilginin, bu haberin delili ne? Yahu şöyle bir bakıyorum, koskoca sosyal organizasyonlar birbirleriyle kavga ediyorlar. Niye? İnternet yüzünden. Niye? Kale, kıyle. Demiş ki, dedi ki, yahu Peygamberim Efendimiz'e yarın biz nasıl cevap vereceğiz? Konuşmaktan çok daha önemli olan bir bizim medeniyetimizin bir algısı var. Dinlemek, dinlediğini değerlendirmek. Adam dinliyor, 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 dinliyor. Ondan sonra bir delil, iki referans. Bu sözün üzerinde durmuş olduğu referans silsilesine kimden geliyor bu söz? Müslüman bu sözün altına girecek, bakacak. Bugün Müslümanların konuşmuş oldukları birçok mevzu emin olunuz ki Avrupa ve Amerika'nın psikolojik savaş merkezlerinde üretilmektedir. Bakın ben size söyleyeyim. Bundan 10 sene önce bu ülkede bir takım şeyler tartışıldı. Bakın arkasında ne var. Bugün tartışılan mevzular. Şöyle bir bakın.
3. Sebep. Bunun sebebi ne? Bu sözün gelmesinin sebebi ne? Bu sözü taşıyan niçin getiriyor? 4. En önemlisi bu. Kazananı kim? Ortaya bir problem çıkacak olursa veya bir şey olacak olursa bunun kazananı kim? Müslüman her söze bu 4 tane soruyu sormak zorunda. Delil, referans, sebep, kazanan. Allah Resulü Efendimiz bir Tirmizi hadisinde diyor ki, yapmış olduğunuz her hareket, söylemiş olduğunuz her sözden sonra sizin önünüzde şu defterler açılır. Ne, nasıl, kim, kime? Her hareketten önce bir Müslüman bu hikmet penceresinden düşünmek zorunda. Söyledin de niye söyledin? Söyledin de nasıl söyledin? Söyledin de kime söyledin? Kim söyledi? Bunları görmek durumundasın. Bizler aklımızı başımıza almak durumundayız. Yoksa menzile ulaşmadan yolda tükeniriz. Bu ihtilaf, bu çatışma, bu tartışma asla âli İslam'ın ve aziz Müslümanların lehine değildir. Bakın Yemen'de yaşanan hadiseler, bir şu kadar yıldan beri Irak'ta ve Suriye'de yaşanan hadiseler, kurulan bir sürü örgüt, bunların üzerinden âli İslam'a ve aziz Müslümanlara atılmaya çalışılan lekeler, sürdürülen imaj ve algı operasyonları, bunların hepsi bize ihbar ediyor ve ihtar ediyor ki dünya artık sıkışmıştır. Ve bu sıkışıklığın içinde Müslümanlar eğer akıllarını başlarına almayacak olurlarsa ağır bedeller ödeyecekler, ağır savaşların mazlumları ve mağdurları durumuna düşecekler. Bu savaşlardan kurtulabilmenin, bu savaşların galibi olabilmenin birinci şartı da Medine modelinde dili düzeltmek. Allah Resulü Efendimizin aziz sahabesi şöyle diyor. Resulullah bize iki şey öğretti ilk olarak. Bakmayı ve konuşmayı. Rabbimiz bakışı ibret olan, konuşması ve sükutu zikir ve hikmet olanlardan olmayı bizlere nasip eylesin. Bizleri Müslümanlardan olarak yaşatsın. Müslümanlardan olarak öldürsün. Son söz olarak diyoruz ki, Allah Resulü Efendimiz dedi ki, cennet özler üç kişiyi. Ammar'ı, Selman'ı, Ali'yi. Cennet özlesin bizi. Allah'a emanet olunuz ve öyle kalınız.